Hepsi sessiz olan Arap alfabesinin harflerini seslendirmek, harflerin altına ya da üstüne konan hareke ve işaretlerle mümkün olmaktadır. Şimdi bu hareke ve işaretleri şekilleri ile tanıyalım. Üç hareke, üstün, esre ve ötredir. Üstün, harfin üstünde yer alır, ince harflere e, kalın harflere a sesi verir. Esre, harfin altında yer alır, harfe i sesi verir. Ötre, harfin üstünde yer alır, kalın harfler u sesi ile ince harfler u, ü arası bir sesle okunur. Ötre konusunda harflerin hepsini u sesi ile ya da ü sesi ile okumak doğru değildir. Böyle bir uygulama hatadır. Çünkü ötrede kalınlık ya da incelik söz konusu olmaz. Üzerinde bulunduğu harfin kalınlığına veya inceliğine tabi olarak ses verir. İki üstün. Harfin üstünde yer alır ve harfin üstün harekeli okunuşuna nun sesi eklenir. Bu işaretin geldiği yerde kendisinden sonra bir de elif harfi bulunur. İki esre. Harfin altında yer alır. Esre harekeli okunuşuna nun sesi eklenir. İki ötre harfin üstünde yer alır. Ötre harekeli okunuşuna nun sesi eklenir. Cezim harfin üstünde yer alır. Bir önceki harfi harekesiyle üzerinde bulunduğu harfe bağlar. Şedde harfin üstünde yer alır ve kendisiyle bir de hareke gelir. Dolayısıyla birincisi cezimli, ikincisi harekeli olmak üzere harfi iki defa okutur. Dik uzatma işareti. Bu işaret harfin üstün veya esre hareke ile uzatılması amacıyla kullanılır. Med işareti. Bu işaret uzatmanın olduğu yerde daha çok uzatmayı ifade eder. Bir sonraki bölümde bu işaretlerle harflerin nasıl okunduğunu ve nasıl bir ses verdiklerini göreceğiz. Allah'a emanet olunuz.